Şahika Hanım. Konuşabilir miyiz? Peki bu anlattığın kimyageri sana getirirsen
O kadar param var mı?
bir şeyler ayarlayabilirim.
Ama adamın derdi sadece para da değil. Fazla idealist biri. Pek çok hastalığın tedavisi olduğu halde...
İlaç şirketlerinin daha fazla para kazanabilmek için bunu sakladığını, devletlerin de buna destek verdiğini düşünüyor. Bir şey söyleyeyim mi? Tıp fakültesinde okurken ben de aynı şeyi düşünüyordum. O yüzden bu arkadaşla ayrı dili konuştuğumuz söylenemez.
O zaman onun ne istediğini anlayabilirsin. Eğer kimyageri ikna edip o laboratuvarla anlaşma sağlayabilirsen projeye yarı yarıya ortaksın.
Anlaştık.
Selamünaleyküm.
Beril, bugün beraber alışverişe çıkalım. Biraz sohbet ederiz, alışveriş yaparız. Kız kıza vakit geçirelim.
O kadar param var mı? <laughs> Hayır canım, yoksa veririm diye söylüyorum. <laughs>
Ne oluyor?
Mühim bir şey değil hayatım. Kocanın espri anlayışı taşıyacak mecra arıyor. Affedersiniz, buna bakmam lazım.
Çileği uzatabilir misin?
Alo.
Al sevgili. Sevgili yapmış.
Yani tuhaf ne var bunda? Genç, bekar, sağlıklı kadın.
Kendinden yaşça ufak bir sevgili.
Oo. Baban çok kızacak bu durum.
Evet. Prensipte anlaştık. Ama sözleşme için olmazsa olmaz bir maddemiz olacak. Onda yüz yüze geldiğimizde konuşuruz.
Tamam tatlım, sen nasıl istersen. Beril'cim, şimdi çıkmam lazım. Acil bir durum. Sonra konuşalım, olur mu?
Hı hı. Abartma lütfen Ender.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Akşam bir kutlama yapacağım. Şirkettekilere yeni ortağımı tanıştırmak istiyorum.
Tabii ki.
Koyu renk mecburi.
Güzel kadın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.